İsmet R G sen muhteşemsin. Seni çok seviyorum. Benimle evlenir misin?
Evlenmek mi? Ben seni tanımıyorum bile.
Dur bakalım, İsmet'ten uzak dur. Yoksa senin işini bitiririm. İsmet'i en çok ben seviyorum. O sadece benim. Kralım önünüzde diz çöküyorum. Ne olur beni köleniz yapın.
Yok artık, köle mi? Neler oluyor? Arkadaşlar bugün herkes beni seviyor. İyi seyirler. Hadi bakalım dışarı çıkalım. Bugün yapacağımız çok fazla iş var. E, merhaba.
Merhaba İsmet R G, seni çok seviyorum. Sen çok yakışıklısın. Sarılabilir miyiz?
E, teşekkür ederim ama ben sizi tanımıyorum bile. Ne yapıyorsunuz?
Abi seni görmeye geldik. Senin gibi erkek görmedim. Çok sağlamsın. Vur de vuralım.
<laughs> Sakin ol, kimseye vurmana gerek yok. Güzel sözleriniz için teşekkür ederim de ne oluyor, ben hiçbir şey anlamadım.
İsmet R G sen muhteşemsin. Seni çok seviyorum. Benimle evlenir misin?
Ne, yok artık, iyice abartı oldu bu. Ben zaten evliyim. Ne oluyor, ben sizi tanımıyorum bile. Niye bu kadar çok beni seviyorsunuz?
Seni sevmeyen mi var İsmet R G? Herkes seni seviyor. Hadi evlenelim. Bir şey olmaz, gel öpeceğim seni.
Aa dur dur, yaklaşmayın bir dakika. Hemen kapıyı kapatayım şöyle. Regalesi ne oluyor? Bunlar da nereden çıktı ya? Sapık gibi evime gelmişler. Arka taraftan çıkayım, Selami'nin yanına gideceğim.
Abi aç kapıyı, senin gibi erkek görmedim ben. Adamın olacağım senin, aç kapıyı.
Aa dur dur açıyorum tamam. Regales hemen kapatalım şunları. Neler olduğunu öğrenmem lazım. Tanımadığım insanlar beni seviyor resmen. Hemen görmeden şimdi Selami'nin evine gideceğim. Hemen girelim şöyle. Selami, acilen konuşmamız lazım. Tanımadığım insanlar evime geldi. Beni çok seviyorlar. Niye böyle bir şey oldu anlamıyorum.
Oo kralım gelmiş, hoş gelmiş. İzin verin ayaklarınızı öpeyim. Kralım benim.
Dur dur Selami, ne yapıyorsun, delirdin mi? Sen de mi?
Kralım sizi çok seviyorum. İzin verin köleniz olayım. İstediğiniz her şeyi yaparım.
Aa yok artık. Selami de delirmiş valla. Selami saçmalama. Ben senin kralın falan değilim. Ben senin arkadaşınım. Hem kölem olmanı da istemiyorum.
O zaman yardımcınız olurum kralım. İzin verin elinizi öpeyim. İstediğiniz bir şey var mı, hemen yaparım.
Ay dur dur övme. E, tamam bir şey istiyorum. Hemen bunu yapman lazım. Git benim evimden telefonumu getir. Hemen telefonumu istiyorum. Oh be, gitti kurtulduk regalesi. İnanmıyorum ya. <laughs> Çok komik gerçekten. Herkes beni çok fazla seviyor. Selami benim kölem bile olmak istiyor. Hemen kaçalım arkadaşlar Selami gelmeden. Ben böyle bir şey görmedim. Şimdi gidip Cansu'nun evine bakacağım. Cansu işte buradasın. Yardımına ihtiyacım var.
İsmet ne oldu sevgilim? Sakin ol, anlat, dinliyorum.
Cansu çok garip şeyler oldu. Nasıl anlatsam bilmiyorum ki. Herkes beni çok fazla seviyor. Selami kölem olmak istiyor. Bir tane adam var, benim adamım olmak istiyor. Birisi benimle evlenmek istiyor. Ne yapacağız Cansu? Peşimdeler yani, zor kurtuldum.
Merak etme İsmet, ben sana yardımcı olacağım. Hemen aşağıya atla. Senin için gizli bir yer yaptım.
Ne? Benim için gizli bir yer mi yaptım? Bakalım şöyle bir. İnanmıyorum Cansu, güzele benziyor.
Hadi bak bakalım aşağıdan.
Aa Cansu niye iktirdin ya? Yok artık Regales, şuna bakın. Cansu teşekkür ederim. Güzel de niye böyle yer altına yaptın? Biraz sanki hapishanede gibi hissettim kendimi.
Artık buradan çıkmak yok sevgilim. Sonsuza kadar benim olacaksın. Başka kimse sana ulaşamayacak. Hep burada benimle kalacaksın.
Ha, yok artık Cansu, inanmıyorum. Sen gerçekten de beni hapsettin. Yok artık regalesi kırılmaz cam koymuş bir de.
Üzgünüm İsmet. İyiliğin için seni buradan çıkartamam. Seni çok seviyorum ve seni çok kıskanıyorum. Seni seven başka insanlar da var. O yüzden dışarı çıkamazsın.
Aa, yok artık, gerçekten burada hapse tıkıldım. Cansu çıkart ya çıkart. E, karnım aç, bari yemek verseydin.
Aa doğru, yemek. Sen burada bekle, ben şimdi sana en güzel yemekleri getireceğim sevgilim.
Tamamdır Cansu gitti, şimdi şansım kaçabilirim. Şuna bakın, inanmıyorum. Gerçekten Cansu buraya her şeyi koymuş arkadaşlar. Televizyon, bilgisayar, yatak.
Kitap bile var. Hemen şunları kıralım R G ailesi. Tırmanıp kaçmam, kaçmaya çalışacağım. Hemen koltuğu koyuyorum. Şöyle bu şunu da koyalım bir. Hadi tamamdır arkadaşlar. Hadi kırmaya çalışıyorum. Aa, olamaz, kıramıyorum. Bu camın kırılması imkansız. Buradan kurtulamayacağım. Resmen sıkıştım.
Abi ben de seni arıyordum, işte buldum sonunda.
Oh be, tamam, sen beni buradan çıkartabilirsin. Çabuk şu camları kır. Cansu gelmeden beni kurtarman lazım.
Abi ne yani, adamın oldum mu şimdi ben senin?
Evet evet, adamım oldun, tamam mı? Seni adamım yapıyorum. Hadi çıkart beni buradan.
Geri çekil abi, şimdi buraya patlatacağım.
Oo, roket var, tamamdır, patlat. Vay be, helal olsun sana. Gerçekten sen çok iyi bir adamım oldun benim. Arkadaşlar hemen şöyle televizyona tırmanalım ve çıkalım buradan. Çok teşekkür ederim.
Abi ne demek dedim ya, sen iste vururuz, öldürürüz, her şeyi yaparız.
Hemen gidelim R G ailesi Cansu gelmeden, bakalım kimse var mı? Selame.
Kralım buradasınız. Allah size telefonunuzu getirdim.
Aa, telefon mu? Unutmadım sen onu hala.
Dur bakalım kardeş, sen kime kralım diyorsun? Bu benim reisim, senin kralın falan değil. Sıkayım mı kafana?
Yok artık, dur dur. E, sakin olun. E, kavga etmeyin sakın ha.
O benim kralım. Gerekirse kralım için savaşıp ölürüm, anladın mı?
Aa, e, Selami yok artık, gerçekten savaşacaklar. Sakin olun bak. E, kavga etmeyin. İkiniz de benim e, yani senin kralın olurum. E, senin de reisin olurum, tamam mı? E, kavga etmeyin, hadi anlaşalım.
Olmaz abi, senin yanında sadece ben olabilirim. Şimdi bunun kafasını patlatacağım.
Aa, buna izin veremem. Selami'yi kurtarmam lazım. Sen şöyle bir bayıl bakalım. Al bakalım. Ah tamam, bayılttım.
Ha, e, kralım beni mi seçiyorsunuz?
Ha Selami, ben seni seçiyorum. Manyak mısın sen? Adamdaki silahı görmüyor musun? Senin kafanı patlatırdı. Kılıçla nasıl savaşacaksın onunla?
Olsun kralım, sizin için ölürdüm gerekirse. İsmet inanmıyorum, sen benden kaçıyor musun yoksa? Sana yemek getirmiştim.
Cansu delirdin mi? Kaçıyorum tabi. Beni hapsettin resmen.
Hayır İsmet, hiçbir yere gidemezsin. Orada sonsuza kadar benim yanımda yaşayacaksın. Kralım arkamda durun, merak etmeyin. Size yaklaşmasına izin vermeyeceğim.
Evet tamam Selami, yaklaşmasına izin verme. Ben gidiyorum arkadaşlar, bu ne böyle? Herkes delirmiş resmen. Benim için birbirlerine kavga ediyorlar. Tamamdır, hemen evime gireyim, kurtuldum be. Ha bir dakika, sen benim evimde ne yapıyorsun?
İsmet R G geleceğini biliyordum. Hadi evlenelim artık. Zaman kaybetmeyelim. Seni çok seviyorum. Sen de beni seviyorsun biliyorum.
Aa, tamam tamam, ben de seni seviyorum. Evleneceğiz seninle de, bir dakika bekle, ben hemen geliyorum. Tamamdır arkadaşlar, kapıyı kapatalım. Bundan da kurtuldum sonunda.
İsmet R G buradayım. Hadi gel, piknik zamanı.
Ne, piknik mi? İnanmıyorum, bunları benim için mi yaptın?
Evet tabii ki senin için yaptım. Randevumuz. Bundan sonra da seninle sevgili olacağız.
Ha tabi tabi oluruz. İnanmıyorum arkadaşlar. Bir dakika, aklıma bir şey geldi. Çok kötü davranacağım ve bütün yemekleri yiyeceğim. Belki beni sevmekten vazgeçer. İyi izle şimdi. Benim de çok karnım acıktı. Çok teşekkür ederim. Hmm, yiyelim şu tavuğu şöyle. Çok güzelmiş. Hemen bunu da yiyorum. Hamburger. Hmm, bu da çok güzel. Pizza. Vay be, her şeyi yedim ama da karnım şişti. Sonra hiçbir şey kalmadı. Üzgünüm.
Olsun İsmet R G. Göbeğin biraz çıktı ama bence bile daha yakışıklı oldun.
Ne? Hala beni seviyor musun yani?
Tabii ki de seviyorum. Niye sevmeyeyim ki?
İnanmıyorum arkadaşlar. Bu ne ya? Kötü davranıyorum, hala seviyor. Ee, yani ben seni sevmiyorum, tamam mı? Bence çok çirkinsin.
Çirkin miyim? Gerçekten mi?
Gerçekten senin yerinde olsam bayağı bir makyaj yapardım çirkinliğimi düzeltmemek için.
Tamam, hemen yapıp geliyorum senin için. Bekle.
Ha gitti valla. Kötü davransam da sevmeye devam ediyorlar.
Kralım işte buradasın. Biz de seni arıyorduk. İsmet ikide bir kayboluyorsun. Bizi bırakamazsın. Gel buraya, evimize gidelim.
Abi vur da istersen hepsini vururum. Sen sadece benim abimsin. Ben senin adamınım.
Aa, yok artık, tekrardan hepsi geri geldiler. Ben gidiyorum, kaçıyorum.
Yakaladık, tutun tutun, sakın bırakmayın.
Aa Selami ne yapıyorsunuz? Delirdiniz mi? Bırakın beni, bırakın, gideceğim.
Hiçbir yere gitmiyorsun İsmet. Biz seni çok seviyoruz. Aramızdan birini seçmen lazım.
Abi bak beni seç, hepsinin işini bitireyim. Senin için hepsini öldürürüm. Beni seç abi, adamın olayım senin.
Aa bırakın beni, hiçbirinizi seçmiyorum. Ben hiçbirinizi sevmiyorum. Bırakın, rahat bırakın beni. Hepinizden nefret ediyorum.
Selami, İsmet'i bağlayın. İsmet için düello yapacağız. Hazırsanız düelloya başlıyoruz. Sadece bir kişi kazanacak ve İsmet onun olacak.
Durun, ne yapıyorsunuz? Saçmalık bu. Ben hiçbirinizin olmayacağım. E, çözün beni, rahat bırakın.
Duyun bakalım, ben bu oyunu bozayım.
Bebek R G sen nereden çıktın?
Merak etme baba, şimdi her şeyi düzelteceğim. Alın bakalım şu iksirleri ve tamamdır, düzelttim baba.
Ne yani? Bunu sen mi yapmıştın?
Evet baba, herkesi sevme büyüsü yapmıştım sana karşı. Ufak bir troll.
Ha, ne yapıyoruz ya, biz delirdik mi? E, birader kim bağladı seni oraya?
Oh be, sonunda kurtuldum. Her şey bebek R G'nin altından çıkmış Selami. Herkesi beni sevme büyüsü yapmış.
Ne?
Evet, aynen öyle. Az önce beni o kadar çok seviyordun ki kölem olmak istiyordun. Bakalım iyice düzelmiş mi test edelim. Hala benimle evlenmek istiyor musun?
Ne evlenmek mi? Ben senin yüzüne bile bakmam. Çok tipsizsin.
Oh be, sonunda gerçekten düzelmiş. Bebek R G var ya, çok yaramazlık yaptın.
Güzel değil miydi baba? Herkes seni çok seviyordu.
Hiç güzel değildi oğlum ama neyse, sonunda düzelttin. Bu videonun sonuna geldik R G ailesi. Sizler de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yanında da iki tane video çıktı. Lütfen onları da izleyin. Yanında iki tane video var. Herkes onları da izlesin. Kanala abone olun. Videoyu beğenin ve bildirimleri açın. Hepinizi seviyorum canım alem. Hoşçakalın ve bay bay.